Hamza. Hamza.
Hamza.
Sefer.
Sefer.
Sefer. Maxim, Andrea. Bayram.
Maxim, Maxim, Andrea.
Andrea.
Andrea. Nice.
Hamza спасибо.
Tuna. Tuna porque hay una planta. En Argentina, tuna.
Tuna.
1994'te dedim ki ben bir gün bu tendüre elimi kolumu sallaya sallaya terörden arınmış bir şekilde geleceğim dedim. 28 yıl sonra bunu şu anda gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyorum. Her zaman diyorum ya, bugün Dünya Temizlik Günü. En büyük temizliği askerlerimiz yaptı. Büyük bir alkışı hak eden kişiler askerlerimiz ve devletimiz. Allah onlara zeval vermesin.
Amin.
Tendürek tırmanışı için güvenlik nedenleriyle uzun yıllar bekledik. Akademik kulübümüz ve Türkiye Dağcılık Federasyonu il temsilciliğimizle birlikte 13 dağcıyla askerlerimizin belirlediği rotalar doğrultusunda zirveye çıktık. Terörden arındırmasıyla zirveye çıkma imkanı bulduk. Bölgede birçok şehit verdik. Gazilerimiz vardı. Şehitlerimize dua ettik. Gözyaşlarımızı tutamadık. İniş öncesi de İstiklal Marşımızı söyledik. Türk bayrağı açtık. Duygularımın tarifi yok. Türkiye'de çıkılmayan tek zirve Tendürek'ti. Biz bu 3 saatlik süren zirve yolculuğumuzda artık huzurun hakim olduğu bölgede dağcılık faaliyetlerinin yapılacak olması gurur ve mutluluk kaynağımız oldu. Kahraman güvenlik güçlerimizin alın teri ve kanlarıyla terörden temizlendiği yerde duygulanmamak elde değildi. Çok sayıda zirveye çıktım. Hiç bu kadar hüzünlenmedim. Bu zamana kadar Tendürek zirvesine resmi ve profesyonel tırmanış gerçekleştirilememişti. Bu zamanda bize nasip oldu. Allah devletimize zeval vermesin. Kahraman asker, polis ve jandarmamızın ayağına taş değmesin. Ruhları şad olsun.